Evet arkadaşlar, bu videoda size modeminizi resetlemeyi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Modem resetleme nasıl yapılır bunu göstereceğim sizlere. Modem resetlemeyi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bundan önce modem resetleme neden yapılır? İnternet problemi olduğunda, internet çekmediğinde, modeminiz bir sorun yarattığında acaba resetlesem, açıp kapatsam düzelir mi? Ya da şifrenizi unuttunuz, şifrenizi giremiyorsunuz. O zaman şifreyi tekrar yenilemek için modemi sıfırlayıp tüm bilgileri hafızadan silip tekrar başlatsam diye düşünüyorsanız, ondan dolayı modeminizi resetlemek istiyorsanız şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Modeminizi ters çeviriyorsunuz. Modeminizin arkasında şöyle göstereyim, yakınlaşayım. Nerede bakayım? Evet, şurada, benim modemim de şurada, bakın. Sağ alt köşede, şöyle odaklayayım. Bakın küçük bir delik var. Reset yazıyor üzerinde, görüyor musunuz? Şöyle elimle de göstermeye çalışayım. Şurası arkadaşlar. Şurası. Bakın şöyle burada bir delik var. Bu deliğin içinde bir düğme var. Bu deliğin içine arkadaşlar kalem ucu ya da şöyle ince bir şöyle iğne alarak iğneyi getirip buraya içine sokuyorsunuz. O içindeki düğmeye basılı tutuyorsunuz. Yaklaşık bir 10-15 saniye kadar basılı tutacaksınız o içindeki düğmeye iğneyle. 10-15 saniye basılı tutunca modeminizin zaten tüm ışıkları sönecek. Ondan sonra biraz söndükten sonra tekrardan yanmaya başlayacak. İşte o zaman modeminiz resetlenmiş demektir. Modeminizi resetledikten sonra artık yeniden bir kontrol edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.